Bekledi galiba. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Circus Bat yapıyoruz. İkinci bölümü çekiyoruz. Yine şey olarak yarasa olarak gireceğiz. Neden ben seviyorum. Adamın ötesi gitti. Tamam, bu gitti. Team diyor. Hop hop hop. Ya. Şöyle. Allah, sıçtım. Tamam. Hop. Olmadı. Hop hop. Hop. Ama oyundan çıktı, bu haksızlık. Dur bari bunu öldüreyim. Hop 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 hop. Hop. Ama yeter. Bu ne? Ben bir orta açayım. Yeter. Bak oyundan çıktı. Ya bak. Ben direkt şöyle bir seri sipariş kullanayım da bir kill alayım bari. Arkadaşlar şu killleri göre bir killim var. Bir veya killim var. 5 oldu. 3 kişi olmuş. Evet. 1 2 olmalı. 1 2 3 4. Şöyle. Bum. Evet, zaten ben o kadar değil. Zaten ben o kadar iyi değilim. Şu solda şu uppercut'ı bir türlü tutamadım. Hop hop hop. Şöyle dökmüş gibi davranacak. Bakayım bana davranacak. Hop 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 hop. Tabak düşürdüm. Şöyle bir hareket yapayım diye. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Hop. Hop hop. Oğlum ne oluyor? Hop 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 hop. Olmadı. Hop hop. Bir de galiba çok da bir şey alamayacağız ya. <gasps> Bana mı doldu? Hop. Ben noob'muş gibi davranıyorum. Bakayım ben sultan. Şöyle bir noob gibi. Bakacağım. Tamam. Şimdi ben buna tekrar hareket edeceğim. Bakalım bana. Bir de. Hop hop. Hop. Aha toksik. Hop. Hop. Sonra bulduk toksikimizi. O bu adam şimdi kyoto yapacak bana. Yok. Bakalım bir ben de geleceğim. Yok. Şöyle bir tane toksik adam bulsak var ya böyle. Dur hatta güzel olur aslında. Hop. Hop hop. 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 Tamam bende var. Ve ben yapayım. Abo ne diyorlar? Look say. Look say end. Oo. Bak bu adam işte. Tamam. Sen bu... Aa, çok yanlış bir hareket yaptım ya. Hayır, çok kötü hareket yaptım. Bir saniye, o bana ne yaptı öyle? Hop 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 hop.
Yeter oğlum. Kaos lan burası. 26 ya. Ya şu barik var ya çok aşırı var. Ben şu bariki target atayım bari. Barik var ya çok aşırı var. Bize kaç dakika olmuş? Daha kaç dakika oldu görebil? 6 dakika. Şöyle gel. Hop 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 aldık. Hop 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 hop. Alamadım çocuğu. Ya ben o diye dalıyorum. Bir saniye lan. Aa! Ya alamadım. Bilgisayar şarjı mı? Yo şarjı. Niye kasıyor acaba? Ah be. Ben bu arada arkadaşlar Kyoto öğrenmiş. Kyoto. Bu arada Kyoto nasıl yapılır onu da göstereceğim. Bu arada öğreteyim bakayım. Yoksa biraz sıkıcı olur. Bakın. 1, 2, 3. Böyle yaptık. Alamadım ki. 1, 2, 3. Bu. Ya bunlar kim kime targetleri ona lazım ya.
Bak şimdi hocam böyle. Bak böyle yaptınız ya. Sadece 2 bu kadar. Hiçbir şekilde shift lock'u bırakmayın. Hiçbir şekilde shift lock bırakmayın. Hiçbir şekilde. Çok kolay. Aşırı kolay. Aa. Oo! Tam tutturdum bu arada. Adamın PC'si kılıç. Şu ultiyle var ya, çok güzel bir şey seviyorum. Bakın. Şimdi böyle ya. Hop. Hop. Hop hop. Hop bak böyle. Arkadaşlar bazı insanlar olmayabilir. Bu normal bir şey. Bazı pingi olabilir. Ama çok da oluyor, tutturabilirsiniz yani ki. Videoya kadar. Oo, video olmuş. Arkadaşlar bir videodan sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.